Tamam.
İki defa da yapıştırdın onu, tamam sen de amına. Oğlum hey bir çek Mehmet ya.
Sikerim yolunu.
Geliyor ha inceden inceden.
Aynen. İnceden inceden.
Oğlum Mehmet bir elini çek da gözünü seveyim.
Amına koyayım.
iPhone çekiyor burada, sen ne çeksen ne olur. Bunu ver sana bay bay.
iPhone'unu.
Ben diyordum her zaman. Onur alır diye.
175. Aa daha okuldayız amına koyayım.
Yan köprü. Geçti önemli ben. Tamamdır daha.
Ha köprüye gel.
Oğlum ya nasıl geçti amına koyayım?
Kim?
Bir de sen daha.
Ama yapıştırdık kanki ya.
Kanki bir defa değil, ben fazla tam kalkamıyorum, o yüzden burnayı ona çaldırdım. Burnayı çalarken ayağı gazı ayarlayamıyorum. O daha iyi şey yap.
Aynen da. Ama kanki bir de patiye koydun iki de.
İnşallah aksın susar.